Sevgili Galatasaray'ın tutkulu taraftarlarına dikkat! Bugün sizi heyecanlandıracak bir haberimiz var. Renklerimiz etrafında dolanan güçlü bir isim var ve o, takımımızda her şeyi değiştirebilir. Uros Racic'i kadromuzda görebilme heyecanına hazırlanın. Bu yetenekli 25 yaşındaki Sırp oyuncu, Avrupa'nın tüm büyük kulüplerinin dikkatini çekmiş durumda. Şimdi, Galatasaray'da onu kadrosuna katmak için mücadele ediyor. Racic, fiziksel gücü ve iki ayağındaki olağanüstü yetenekleriyle tanınıyor. Braga'da geçen sezon gösterdiği parlak performans, takımımız için neler yapabileceğinin sadece bir örneği. Ve bu da yetmezmiş gibi. Uros Racic, ödevini yapmış ve şehrimize ve kulübümüze ilgi göstermiş, daha önce Galatasaray'dan geçmiş oyuncularla iletişime geçerek bizi daha iyi tanımış. O adam, kalbini ve ruhunu ortaya koyarak formamızı giymek istiyor. Ancak, heyecanlı taraftarlarımız, henüz kutlama zamanı değil, çünkü görüşmeler devam ediyor. Sizin düşüncelerinize ihtiyacımız var. Uros Racic, beklediğimiz büyük takviye olacak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Ve bitirmeden önce, taraftarlarımız unutmayın ki, son gelişmeleri sizlere iletmek için bu heyecan verici yolculuğun hiçbir ayrıntısını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hep birlikte umut edelim ve inanalım ki Uros Racic takımımızın bir parçası olacak. Bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşın ve Galatasaray coşkusunu yayın. Yakında görüşmek üzere ve Galatasaray'a uzun ömür.